Hostelin halini göstereyim size. Hostel böyle. Herkes yemek yapıyor. Uruguaylı bir arkadaşımız da <laughs> sabahtan beri etleri inceltip üstüne soğan, domates doğrayıp fırına atıp duruyor. Bilmiyorum, orduyu doyuracak herhalde. Ben şimdi burada sessiz sakin çayımı içiyordum, editimi yapıyordum. Ama şöyle bir sofra kurdular ve bana dediler ki sen de gelir misin? Dedim gelirim. Şöyle kızlar sofra hazırlamışlar. Chico! Chica! Otro chico! Evet, wow. İşte şefimiz burada.
Yuhu! Dice evet.
Oh. Si?
Sen eres turca?
Si?
Türkçe konuşmayız. <laughs> İyi, iyi.
Wow. İyi.
İyi no, iyi no. Biraz.
Biraz.
Biraz. <laughs> Ay, qué lindo.
<laughs> Qué bueno. Fala turco.
Türkçe sevmiyorum.
Seviyorsun.
Vay.
Aa, ne güzel.
<laughs> Çok çok.
Çok iyi.
<laughs>
Vallahi böyle etler yapıldı, pişirildi.
E aí, não voltou mais, não volvió mais.
Hostel çok tatlı bir hostel. Çok sevdim hosteli.
<laughs>
Vejetaryenler için de dolma yapılmış. Oo, qué rico. Mutfağın. Oo, ekmek yapılmış burada. Qué rico bebé. Otro. Oo, şef. Cocinero. Ne güzel ekmekler yapıyor. Oo, süper şef. Wow, wow.
Ama sen kaç, ay, şehir?
Kaç şehir?
No, ciudad.
Şehir.
Şehir. Sen.
Benim şehir. Antalya.
Antalya. Türkiye benim çok, ay, çok güzel, ay, país. Não sei.
Ülke, ülke.
Ülke. Peraí, mundo eu sei. 7 months.
Wow, where?
Seven. Viví en Istambul por 4 meses.
Cuatro meses, 4 ay.
E después viajé todo el sur de.
Sonra bütün güneyi gezdim.
¿Ah? Então, viví en Istambul 4 meses.
Cuatro meses.
E después viajé al sur de carona, de dedo, e haciendo trabajo voluntario.
Kar. Qué bueno bebé. Wow, çok sevmiş ülkemizi. Me encanta bebé.
¿Y vos sos de dónde?
Ekmek, et, pilav ve salata.
¿Buenos Aires? ¿Y vos?
Maşallah.
Estados Unidos.
Maşallah.
<laughs> Bu hostele geldim ama benim Türkiye'den geldiğimi bilmiyordu. Şu an öğrendik yani benim Türkiye'den geldiğimi. Çok şok oldum.
Ne?
Ahora tú sabes yo soy Turquía.
Impecable. Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Buen provecho, gracias.
Günaydın arkadaşlar. Hostelimizin kahvaltısını göstereyim size. Tereyağı ve reçel böyle hazırlanıyor. Yanında böyle meyveler de var. Karpuz da, ben bugün karpuz alacağım. Ekmek var. Kahve var. Süt var. İnsanlık var. Çok güzel. Bu hosteli çok sevdim kuzeyde. Gerçi kuzeydeki bütün hostelleri sevdim. <laughs> Kahvaltım müko.
¿Quieres mate?
Yanına meyve de aldım.
Ay,
Herkesin yüzü gözü şişmiş ya.
está durísimo, boludo.
Amigo, no tienes mucha pega, es no está bien.
Bizim kız güzel.
Ay.
No. ¿Y tú? No. Arkadaşlar bu da ben. Görüyorsunuz. Aa, bana ne olmuş? Arkadaşlar yüksekte yüzüm şişti. Çok komik olmuş. Gözlerim akşam da şişmişti de. Bu sabah herkes şey dedi. Aa, yüzün şişmiş senin. Dedim ne şişmesi ya. Vallahi gözlerim şişmiş. Bilmiyorum, 2 gündür böyle. Düzelmiyor. Umarım düzelir. Sizi bu görüntüye de maruz bıraktım ama kusura bakmayın. Yüzümüz böyle arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ve ben uyanalı bayağı oldu. Ses yok. Gözler şiş. Çok gözlerimin altı iptal. Kahvaltım müko.
¿Quieres mate?
Yanına meyve de aldım. Arkadaşlar dün gece gecenin bir yarısı geldiğim hostelde. Tabii ki ben her zaman yanımda yemek yapmak için yağ taşıyorum. Yağın montumu getirdiği hali görüyor musunuz? İçi dışı her tarafı böyle oldu. Şunu da şöyle koymayayım da kimse şey yapmasın. Bütün eşyalarımı şuraya koydum. Çantam da yağ içinde ortalıktan kaldırdım. Bunu da ne yapacağımı bilmiyorum. Yerlerde yağ oldu. Şu an çok aşırı üzgünüm yani. Montumu yağlı yağlı koydum şu poşetin içine. Poşetin tamamı yağ. Yerler yağ. Çantam yağ. Ama önce montu kurtarmam lazım. O yüzden gidiyorum. Kuru temizlemeye de yağ olduğunu söylemem gerekiyor. Olmadı deterjan alıp burada yıkayacağım yani evde. Bugün tam 3 tane kuru temizleme gezdim ama montumu temizleyemeyeceklerini söylediler. Yarın da açık değillermiş zaten. Hani dedim tamam bir şekilde temizlense falan. Hayır dediler, <laughs> bunun üstünde çok yağ var, temizleyemeyiz. Makinamızı mı bozar, bir şey mi yapar? Tabii haklı, ben olsam yıkamam. 1 kilo yağdan bahsediyoruz. Ben de çözümü hosteldeki Lavabolarda buldum. Şimdi benim montum. Burada yıkayacağım. Daha çantamda duruyor. Bakalım nasıl olacak. Deneyeceğiz şansımızı. Bu. İşte bu yağ görüyorsunuz değil mi? Ay. Su da sıcak değil. Başlıyorum yıkamaya. Temizleneceğini pek sanmıyorum ama deneyeceğim. Böyle kamerayı koyacak yer de yok. Ya neredeyse bir saattir yıkıyorum. Bana mısın demiyor asla. Hiçbir şekilde yağ çıkmıyor. İmdat. Yani 1 kilo yağ nasıl montuma dökülür hala şaşkınım. Çünkü arama yapıldı. Normalde ben her zaman yanımda yağ taşırım. Ağzını sıkı sıkı kapatırım. Dün uyuşturucu aramasında otobüslerde benim çantam tabii ki aşağıda, yağ yanıma almadım. Aşağıda çantama koydum. Her yere dağılmış. Sonra benim bilgisayar çantama bulaşmış. Diğer çantam zaten perişan. Buraları da batırdım. Her yer, her yer, her yerde. Bilgisayarıma Allah'tan sızmamış. Bir tek bilgisayarıma bir şey olmadı diye mutluyum yani. Onun dışında mont gitti galiba. Temizlenmiyor. Kuru temizleme de yok. Benim yani başka şansım yok gibi. Bilmiyorum. İkiye böldüm bunu da içi açılıyor. Ya ama ben bu montsuz nasıl... Ay şurayı görüyorsunuz. Şimdi o hostelde yer kalmadığı için gitmek zorundayım. Çantam şu an yağ olduğu için eşyalarımı koyamıyorum. Bunları elde taşıyacağım. Neyse ki bilgisayarıma bir şey olmadı. Şimdi başka bir şehre gitmem gerekiyor bu şekilde. Şimdi yeniden kuzeye çıkacağım çünkü kalacak yerler çok pahalı. Arjantinli ve Brezilyalı arkadaşlarımla birlikte Couchsurfing evinde kalmıştık. Orası buraya 2 saat uzaklıkta ve ben zaten yukarıdan inmiştim ama bugün uzun hafta sonu olduğu için her yer çok pahalı. Normalde ben yukarıdan aşağı iniyordum ama tekrar yukarı çıkmak zorundayım çünkü kalacak yer yok. Ve bugün her yer çok pahalı. 20 dolar falan benim gideceğim yer. Maalesef o parayı veremeyeceğim için. Benim arkadaşlarım Couchsurfing evindeymiş. Buraya gel dediler. Ben de onların yanına gideceğim. Çünkü hem eşyalarımı tekrar yıkamam gerekiyor hem de 20 dolar veremem yani bir gece için. Zaten gidip direkt uyuyacağım. Eşyalarımı yıkayacağım, uyumayacağım bile. O yüzden buna böyle bir çözüm buldum. Yolum 2 saat daha uzayacak aşağı inerken, önemli değil. Eşyalarımı kurtarma derdindeyim. Umarım kurtarabilirim. Evet, çantayı sırtıma takacağım. Bu eşyaları da böyle elimde taşıyacağım. Başka şans yok. Gidiyorum, 20 dakika yürümem lazım.
Böyle yağlı çantamla birlikte yola koyuldum. Otogara gitmem gerekiyor. 20 dakika uzaklıkta ama ben dinlene dinlene gideceğim için bu yol olacak. Yarım saat 40 dakika. 1,5 saat sonra da otobüsüm var. Öyle gidiyorum. Tabii yolda kapattım. İnsanlar geçemiyor. Disculpa. Pardon. Yolculuk bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yağlı kıyafetlerimi bu şekilde taşıyorum. Çantayı da bilgisayarı falan poşetledim. O çantayı da önümde taşıyamayacağım için arkaya fırlattım. Umarım yağ olmaz. Ay, oldu olduğu kadar da bilgisayarım neyse sardım ben bilgisayarımı, ona bir şey olmaz. 25 dakikadır yoldayım. Bu yol 20 dakika daha, 20 dakika daha yürüyeceğim. Çünkü dinlene dinlene gidiyorum, çok ağır. Şimdi pert olmuş durumdayım. Dün 4 saatimi hem çantayı yıkamaya hem de mont yıkamaya verdim. Sonra zaten kol mol iptal. Saat 8'de uyudum, yemek de yememiştim. Şimdi kahvaltı yapmadım. Saat 12, tam kaç saattir? Bayağı 15-16 saat hiçbir şey yemedim. Kahve içtim sadece sabah. Bir şeyler yemem lazım. Otobüsüme daha bir saat var. Erkenden burada olayım ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra bakacağız bir hal çareye. Oluyor demek ki böyle şeyler ya. Planlar değişebiliyor bir anda. Yapacak bir şey yok. Bir medialunas aldım, bir de kahve aldım. 37 lira ödedim. Ciğerimin küçük bir parçasını buraya bırakıp gidiyorum. Vallahi boğazımdan tamamı da geçmedi. Otobüsümün zamanı geldi. Bu kız kaçar. Şimdi bir diğer problem de ben bu eşyaları nasıl otobüse bırakacağım? Tabii ki aşağıya vermeyeceğim, yanıma alacağım. Sorun çıkarsa da diyeceğim ki benim eşyalarımı alabilirler. Bir de elimde kalan eşyaları kaybetmekle hiç uğraşmayayım. O yüzden yanıma alacağım. İnşallah bir şey demezler. Her şeyimi böyle yanıma aldım. Çantamı da burada. Adam diyor ki eşyalarımı bırak. Dedim ki yo. Adam yaptı tamam. Dedim ben yukarıda işimi çözerim. Ama eşyaları nereye koyacağım ama önemli değil. Yanıma güvende şu an. Otobüste herkes çok normal. En normal olmayan görüntüyü hemen gösteriyorum. Tabii ki benden kaynaklanıyor. Tabii ki yani. Bu su götürmez bir gerçek. Ta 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 ta. Yerlerde sürünen kıyafetleri, çantalarım kıza bile yer bırakmamışım. Görüyorsunuz. Disculpa para mi mochila. Disculpa.
Ah, no, no hay drama.
Gracias. Kız bile rahatsız etti. <laughs> ¿Cómo te llamas?
Ana.
Ana. Zozan. Disculpa Ana.
¿Dónde?
Türkiye.
And living Salta.
Salta. Aa, şeyde Jujuy'da doğmuş, burada yaşıyormuş. Şimdi Jujuy'a tekrar ziyarete gidiyormuş. Sağ olsun, dedim ki kusura bakma. Sabahtan beri herkesten özür diliyorum. Ciao Türkiye. Köpüşüm günaydın. Şimdi gözümü açar açmaz hemen çantama bakıyorum, kurumuş mu?
Hala yağlı his var. Ama yapacak bir şey yok. Üstüne tuz koymuştum. Bir sürü öneri geldi tuz koy diye. Görüyorsunuz ki asla yağlı kısım geçmiyor. Koklayayım. Üf, yağ kokuyor. Ve bu yağ kokusu, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çok kötü. Aa, ne olmuş buraya? Çürümüş mü çantam? Şimdi şöyle burası hala yağlı ve iğrenç kokuyor. Arkadaşlar şimdi çantama şöyle bir çözüm buldum. Bu çöp poşetleriyle çantamın içini sardım, kapattım. Dışını da yine çantayla sardım. Yağmur yağabilir şimdi diye şimdi sardım etrafına tekrar. Görüyorsunuz yağı ve o kadar kötü kokuyor ki. Bu benim geçici çözümüm. Çünkü başka çantam yok. Mecburen bunu böyle yapmak zorundayım. Şimdi daha önce kaldığım Couchsurfing evine gelmek zorunda kaldım. Çünkü çantam tamamen yağ oldu, eşyalarım yağ oldu. Temizleyebildiğimi temizledim, temizleyemediğimden de vazgeçtim zaten. Şimdi 4-5 günüm çöpe gitti. Hiçbir şey yapamadım çantamdan dolayı. Hiçbir yere gidemedim. Onları temizlemekle uğraştım. Ve benim şansıma burada 4 gün tatil vardı ve tatilde her yer 3 katına çıktı. Yani 2000, 3000'lik olan yerler, yani 5-6 dolarlık olan yerler 20-25 dolar oldu ve ben de tabii ki kalamadım oralarda. Benim için kalacak yer büyük sorun oldu. Ben de buraya dönmek zorunda kaldım. Hem çantam da zaten mahvolmuştu. Bugün artık ayrılıyorum. Şimdi Mendoza'ya geçeceğim.